Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, bugün dış sesle yer değiştirdik. Ben <laughs> kamera karşısına geldim arkadaşlar.
Evet, yeni bir dış sesiniz var. <laughs>
Evet, bugünkü konumuz çünkü öğretmen ve anne olmak. Yani tabii ki ikisi de çok kutsal. Yani öğretmenlik de çok kutsal, annelik de çok kutsal. Yani ikisini bir arada yapmak yorucu olmuyor mu? Tabii ki yorucu oluyor. Yani bu benim açımdan da çok yorucu oluyor. Hatta şöyle bir şey de var. Yani bazen kendinizin hiçbir şeye yetemediğini düşünüyorsunuz. Yani ben hiçbir şey yapamıyorum, beceremiyorum diye düşünüyorsunuz. Bu arada hemen aklıma Nil Karaibrahimgil'in şarkısı geliyor işte. <laughs> Anne olmak zor ama gülüşü yeter diye. Hemen böyle <laughs> kendimi motive ediyorum. Hatta bazen herkes uyuttuktan sonra o şarkıyı dinleyip uyuyorum. Yani o ninniyi dinleyip uyuyorum.
Hadi ya.
<laughs>
Bak bundan benim de haberim yoktu arkadaşlar. <laughs>
Evet, sessizlikte, sakinlikte falan böyle beni motive ediyor birazcık daha. Yani çocuğun uyuduğu zamanları değerlendirmeye çalışıyorsunuz ister istemez. Şu anda mesela video çekiyoruz, çocuk bir yandan uyuyor. Yoksa onun haricinde geliyor. Anne, anne, anne diye.
Evet, duyuyorsunuzdur videolarda.
<laughs> Yani o uyuduğu zamanlarda olabildiğince değerlendirmeye çalışıyoruz. Bu korona süreci aslında bizim açımızdan birazcık da iyi oldu. Yani aile bütünlüğümüz açısından. Çünkü onun öncesinde çocuk sürekli bir anneannesinde bir babaannesinde sürekli oradan oraya oradan oraya koşturma halindeydi. Ve gitgide bizden uzaklaşmaya başlamıştı.
Bizi unutmaya başlamıştı arkadaşlar. <laughs>
Çünkü akşam biz eve geliyoruz, yorgun oluyoruz, tamam oynuyoruz, yarım saat oynuyoruz, bir saat oynuyoruz. Daha sonrasında bakıyoruz hani biz de yorulmuşuz artık, pestilimiz çıkmış. Hadi diyoruz yatalım artık, çocuk uyusun da biz de uyuyalım artık diye bakmaya başlıyoruz.
Evet.
Böyle olunca şimdi daha fazla oyun oynamaya, daha fazla eğlenmeye başladık. Bu bizim açımızdan güzel oldu diyebilirim. Tabii ki bir an önce geçmesini de istiyoruz bu süreci. Bu dönem birazcık daha yoğun oluyor. Mesela biz sürekli yoklama alıyoruz, öğrenci velileriyle irtibat halinde olmamız gerekiyor falan. Yine
Peki uzaktan eğitim esnasında nasıl annelik? Zor mu?
<laughs> o zaman daha da zor oluyor. <laughs> Normalde çünkü biz okula giderken çocuğa bakacak birisini buluyorduk ama şimdi derslerimizin çakıştığı dönemler oluyor. Ve o zaman daha da zorlanıyoruz.
Ne olur uyu Beyza sen.
<laughs> Yani geçen de ders yaparken çocuk ayağımda bir yandan sallıyorum, bir yandan ders anlatmaya çalışıyorum.
<laughs>
Bu şekilde ders yaptığım zamanlarda oluyor ister istemez. Ama her şeye rağmen çok güzel diyebilirim.
Evet. O zaman sana soru sorabilir miyiz?
Evet, tabii ki sorabilirsiniz.
Peki ne zaman anne oldun? Çocuğun kaç yaşında?
Ne zaman anne oldum? 2 Ağustos 2018'de anne oldum. Çocuğum da 2 yaşını geçti, işte doldurdu ve geçti.
Peki 0 yaşındayken mi daha iyiydi? Yoksa 1 mi? Yoksa 2 mi? Hangisi daha zor? Hangisi daha kolay? Hangisi daha güzel?
Hepsi çok güzel. Her yaşın ayrı bir zevki var.
Hı hı.
Ama 0-1 yaş arasında tabii daha fazla uyuyordu ve daha kolay oluyordu.
<laughs> Yani uyku saatleri daha fazla olduğu için sana daha fazla zaman kalıyordu kendini dinlendirebileceğin. Ama o zaman da tabii gece uykuları falan daha sıkıntılı oluyor. Şimdi gece yattık mı sabaha kalkıyoruz, bir kere kalkıyor.
Ama o zaman da laflardan çok anlamıyordu o zaman da.
Evet, yani şu anda da mesela benim her dediğimi anlıyor, bana cevap veriyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Of, çok fena cevap veriyor. <laughs>
<laughs> Geliyor, sarılıyor mesela, o seni daha çok mutlu ediyor. Hadi koş diyoruz mesela, koşuyor. Hopla diyoruz, hopluyor falan. Hani bizi daha çok anlıyor.
Evet. Peki hangisi tercihin?
Hangisi tercihim? Ya ben şu anda yaşadığım her şeyin bu şekilde gitmesinden çok memnunum ya. Hani her yaşın.
Bence 2 yaş arkadaş. Beni anlasın. <laughs> Bir baba olarak. Özellikle babaya bir de daha da düşkünleşiyor. Ondan da mutluyum ayrıca. <laughs> Evet. Yeni soruma geçiyorum.
Evet.
Önce kendinizi ve kızınızı bize tanıtır mısınız?
İsmim İlknur Ayaz, matematik öğretmeniyim. Kızım Beyza Sare. O da 2 yaşında. Büyümeye uğraşıyor. Oyun oynamayı seviyor. Bu şekilde açıklayabilirim.
Evet. Peki anneliğin, öğretmenliğin hani beraber olmasının en büyük zorluğu sizce nedir?
En büyük zorluğu bence okuldan eve geliyoruz ya, evde de yapmamız gereken işlerin olması. Yani hani eve geliyorum da hadi ayaklarımı uzattım, hadi sadece çocuğumla ilgileneyim olmuyorsun. Yani hani hem evin işi ayrı oluyor, hem öğretmenlikten gelen ayrı bir iş yükü oluyor. Mesela şimdi biz canlı ders yapıyoruz. Canlı dersin arkasından yoklama almam gerekiyor. İşte her öğrencinin tek tek velilerine ulaşmam gerekiyor. Öğrencileri aramam gerekiyor. Onlarla irtibata geçmem gerekiyor. Onlar beni arıyorlar falan derken çok daha uzun ve yorucu olmuş oluyor.
Peki yetiştirebiliyor musun?
Yetiştirebiliyor muyum? Evet, gece 12.30'da bitiriyorum hepsini. <laughs>
Evi de toplayabiliyor musunuz? Yemek yapabiliyor musunuz? Yani durum nedir?
Yani
Bize bir hani mesela tavsiyeniz var mı yani dinleyicilerimize, izleyicilerimize?
ben şöyle düşünüyorum aslında. Hayat geçiyor ve bu çocuk gitgide büyüyecek yani. O yüzden çok da her şeyin dört dörtlük olmasını beklememek lazım. Yani sonuçta bu evde küçük bir çocuk var ve misafir gelmeden önce bile yani hani misafir gelecek diye evin her tarafını topluyorsun, siliyorsun, süpürüyorsun falan. Çocuk bir anda geliyor, bütün oyuncaklarını odanın ortasına dağıtıyor yani.
Evet, yapıyor arkadaşlar, yapıyor. İnsan sinirleri bozulsa da belli etmiyor bazı insanlar. <laughs> Oyuncakları toplayan insanlar sinir olabiliyor kendi içinde. <laughs>
<laughs> Yani hani bunu yapıyor. Kızıyorsun tabii ki, o anda sinirleniyorsun ama olabildiğince sakin kalmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yani hani onun da gelişimini düşünerek sessiz olmaya çalışıyoruz. Ama tabii ki gelen kişi de bunu düşünmeli yani. Hani sonuçta bu evde küçük bir çocuk var.
Buraya gelecek misafirlere mesajımızdır.
<laughs> Evet, buradan <laughs> habersiz gelmeyin.
<laughs>
<laughs>
Okuldan çocuk için izin alabiliyor musunuz?
Yani
Sıkıntı oluyor mu?
çocuk olduktan sonra daha rahat izin alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani hani evet.
Yani onun hastalıklarına karşı duyarlı oluyorlar sağ olsunlar.
Yani ben bunu öncesinde bekarken bana söyledikleri zaman diyordum ki ya hani işte çocuğa bakacak birileri vardır falan filan ama anne olunca bu böyle olmuyormuş.
Evet evet.
Yani hani aile olunca bu böyle olmuyormuş. Yani gerçekten idare de bunu göz önünde bulundurarak daha ılımlı davranıyor ki gerçekten de davranılması gerektiğini düşünüyorum.
Daha farklı bir durum yani.
Yani şu anda bir anne olarak
Biz dedik ki güzel davranın. <laughs>
Yani çünkü öyle bir şey oluyor ki mesela çocuğun ateşli olmuş olabiliyor, rahatsız olabiliyor, hasta olmuş olabiliyor. Tabii ki ben elimden geldiğince izin almamaya çalışıyorum ama öyle bir durumda aklın sürekli evde kalmış oluyor ister istemez.
Hı hı.
Mesela bazen bırakırken ağlıyor. Arkasından üzülüyorum. Bütün ders boyunca 40 dakikanın geçmesini bekliyorum. Hemen teneffüse çıkıyorum, arıyorum kim bakıyorsa işte. Diyorum ki ne yapıyor Beyza Sare, iyi mi? İşte aa, çok güzel oynuyor dediler mi? Bir daha ben de rahat ediyorum. İşime <laughs> kaldığım yerden devam edebiliyorum.
Peki derslerin uygun şekilde düzenleniyor mu?
Yani derslerim, ben bir günümü boşaltın demiştim. Boşaltıyorlar ya da öğleden sonra mı boşaltın demiştim. İdare sağ olsun yardımcı olmuştu bu konuda.
Hı hı. Çocuk konusunda yardımcı oluyorlar her zaman.
Evet, çocuk konusunda yardımcı oluyorlar. Yani özellikle bu emzirme döneminde, süt izni olaylarında falan çok daha yardımcı oluyorlar yani.
Peki bizim bir sorumuz var. Çocuğu bakıcıya bırakma olayına nasıl bakıyorsun? Hiç bırakan arkadaşın oldu mu? Sen bıraktın mı?
Ben çocuğu hiç bakıcıya bırakmadım. Bu konuda birazcık pimpirikliyim. Hatta İstanbul'dan <laughs> Hatta bu yüzden İstanbul'dan tayinimizi istedik.
Evet, çok pimpirikli, birazcık değil. <laughs>
Yani biz İstanbul'da çok mutluyduk, çok memnunduk.
Biz çok mutluyduk arkadaşlar.
Evet. <laughs> Ama öyle bir şey oluyor ki çocuk ön plana geliyor bir yerden sonra ve ben çocuğumu bırakamadım. Bırakan arkadaşlarım yok mu? Var. Ama bu konuda şunu söyleyebilirim. Anneanne ya da babaanne ya da ailenizden birisi olduğu zaman çok daha avantajlı oluyor. Çünkü bakıcıya bırakan arkadaşım da var mesela. Tamam, bakıcısına çok güveniyor ama bazen okulda gün saatinde mesela 2 saat okula gelmesi gerekiyor. Şu anda bir de pandemi dönemi var.
Evet.
Sadece 2 saat bakmasına ihtiyacı var mesela.
Bizim geçen hafta bir gün bir saatlik bir işimiz olmuştu. Hem eşimin hem benim işim var.
Hı hı.
Ne yapacaksın?
Evet, yani hani mesela anneanneye ya da babaanneye gel bak diyebiliyorsun ya da sen götürebiliyorsun.
Hı hı.
Ama bakıcı olduğu zaman onun işini ayarlaması lazım. Ayarladı mı, ayarlamadı mı, gelecek işte yok ona ücretini ona göre ayarlaman lazım falan falan, böyle güven problemin zaten o çok çok büyük bir problem.
Güven problemi bir tarafta.
Çünkü ben güvenemedim yani hani her kim olursa olsun güvenemiyorum. Hatta çocuk doğduktan bir müddet sonra kendi annem dışında hiç kimseye de güvenememiştim. <laughs> Yani <laughs> Ahmet bile alırken aman dikkatli tut, dikkatli tut şeklindeydi. Şimdi gitgide tabii ki büyüdüğü için daha rahat bırakabiliyorum ama yani birazcık pimpirikliyim bu konuda.
Şu an bizde ben, İlknur ve ikimizin annesi bakıyor yani.
Evet.
Durum bu şekilde. Öğretmenlik mi zor, annelik mi?
Öğretmenlik mi zor, annelik mi? İkisinin de kendine göre zorlukları var. Öğretmenlik de zor. Yani öğrencilerle uğraşmak, sürekli onlarla bir şey, hayatını şekillendirmeye çalışmak bu da zor. Annelik de çok zor. Yani özellikle hani okulda ben şu anda büyük gruplarla birlikteyim ya, lise grubuyla birlikteyim. Lise grubuyla birlikteyken mesela hani çocuklar yapma etme dediğinden birazcık daha anlıyorlar. Ama ilkokul çocuğu <laughs> ama mesela Sare anlamıyor.
Beyza Sare anlıyor mu?
Hele bir de şu anda tuvalet eğitimi vermeye çalışıyoruz.
Yani çok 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 zor. Yani kendi çocuğuna onu söyleyemiyorsun, yaptırtamıyorsun. Bak kızım tuvalete gideceğiz diyorum. Anlaştık mı? Anlaştık diyor. Arkasından yine arkamı dönüyorum. Gene tuvaletini yapmış bir yerlere. Yani gerçekten çok zor. Bu kadar erken başlamak istememiştim aslında ama bizimki bizi tutmadığı için mecbur erken başlamak zorunda kaldım.
Ben başlayacağım dedi ya, beni eğitin dedi ya. <laughs> Allah Allah kardeşim dedi. Size ne oluyor benim tuvaletim dedi.
<laughs> Evet, kendi kendine tuvalet eğitimi almaya karar verdi bizimkisi. Ama gerçekten çok zormuş yani bu eğitimi vermek çok zormuş.
Evet, yeni sorumuz.
Evet.
Doğum ve sonrası izin sana yetti mi? Çocuğa nasıl bakıldı? Yani ilk 3 ay.
İzin kesinlikle yetmiyor arkadaşlar. Yani ben ilk 3 aydan sonra hani insanda gidemeyeceğim diye düşünüyorsun yani. Hani ben çocuğumu bırakıp gidemeyeceğim diye düşünüyordum. Sonrasında işte birazcık daha biz izinimizi uzattık. 6. aya kadar kendim baktım ben. Hatta 7. aya girmiştik artık. 7. aydan sonra Ahmet'le beraber dönüşümlü olarak bakmaya başladık.
Evet, çok şükür bizim okullarımız ayarladılar bu durumu.
Evet.
İlk bir yaşına gelene kadar biz ikimiz dönüşümlü olarak yetiştik.
Hı hı.
Vallahi nasıl yetiştik bilmiyorum yani.
<laughs> Yani bu konuda idareye çok teşekkür ediyorum.
Evet, ikimizin de idaresi, geçmiş idarelerimiz İstanbul'da.
<laughs> Evet.
Bu konuda aşırı duyarlıydılar. Çok sağ olsunlar ikisi de.
Hı hı. Evet, çok sağ olsunlar. Yani o dönemi o şekilde ayarladık.
Yani öyle bir ayarlandı ki benim dersim bitiyordu. Hemen arabaya binip hemen 15 dakika içinde eve gidip hemen ikisi de hemen arabaya alıyordum. İlknur'u bırakıyorduk okula. Sonra biz çocukla tekrar eve dönüyorduk. Böyle müthiş bir düzenimiz vardı. Bir sene böyle gitti yani.
Evet, yani ama sağ olsunlar ayarladılar.
Evet.
Dediğim gibi hani anne olduktan sonra birazcık daha ılımlı davranmaya başlıyorlar. Yani hani daha ılımlı yaklaşıyorlar size karşı.
Peki yeni sorumuz. Çocuğuna yeterli vakit ayırabiliyor musun?
Yani bu konuda hiçbir zaman tatmin olamıyorum nedense. Yani çocuğa yeterli vakit ayırabildiğimi hani ayırıyoruz aslında. Olabildiğince onunla oynuyoruz, işte zaman geçirmeye çalışıyoruz falan ama bana bir türlü yetmiyor. Daha fazla zaman ayırmam, daha fazla onunla ilgilenmem gerektiğini düşünüyorum. Ama işte dediğim gibi sonrasında akşam oldu o şarkıyı dinleyerek uyuyorum. <laughs> Çünkü yetişemiyorum.
Peki yeni sorumuz. Çocuk tavsiye eder misin bize?
Evet.
Biz de yapalım mı yani hocam?
Tavsiye. <laughs> Yani bence herkesin o anne olma duygusunu yaşaması gerektiğini düşünüyorum. Yani çok farklı bir duyguymuş. Hani anne olduktan sonra fark ettim bunu. Hani herkes diyor ya hani anne olunca anlarsın, anne olunca anlarsın diye.
<laughs> Sen de anladın mı anne olunca?
Gerçekten olunca anlaşılıyor. <laughs> Buradan annelere selam.
<laughs> Ve anne adaylarına tabii.
<laughs> Anneciğim.
Peki yeterli uyku uyuyabiliyor musun?
Yeterli uyku uyuyabiliyor muyum? Başlarda daha fazla uyanıyordum falan ama şu anda gecede bir kere kalkıyor ve sonrasında ben tekrar uyumaya devam ediyorum. Artık alıştım. Öyle uykum bölündü falan filan hiçbiri umurumda değil.
Evet vallahi bu konuda her gün söylüyorum, mükemmel bir insan. Ben gece 2'de beni uyandırdıkları zaman bir daha uyuyamıyorum. O Gecede 8 kere uyanıyor, tekrar uyuyor. Vallahi büyüksünüz anneler. <laughs>
Yani bu konuda yapacak bir şey yok. İlk gün uyuyamadım, ikinci gün uyuyamadım, üçüncü gün uyuyamadım ama mecbur uyumam gerekiyor benim de sabah kalkıp işlerime devam edebilmem için. O yüzden uyuyorum.
Peki kendine vakit ayırabiliyor musun?
Kendime vakit ayırma konusunda çok büyük problemlerim var. <laughs>
<laughs> Ama olsun bak, gene nereye istersen götürüyorum sizi. <laughs> Geziyoruz arkadaşlar.
Evet, geziyoruz.
Biz seviyoruz gezmeyi yani.
<laughs> Evet, geziyoruz ama onun haricinde kendime çok fazla hani bugün yarım saat, bir saat işte hiçbir şey yapmadan kendi başıma işte sadece herkes uyuduktan sonra işte bulaşıkları falan toparladıktan sonra <laughs> zamanım kalırsa
Kendi başıma oturayım diye bir şey yok. Hemen peşine düşüyor biri. Anne.
yani bu şekilde çok fazla hiç zaman ayıramıyorum. Yani hani öncesinde bekarken ya da ilk evlendiğimiz dönemde falan işte gündüz uyuyordum, gece uyuyordum. Ondan sonra ayaklarımı uzatıp uzanıyordum. Saatlerce televizyon seyrediyordum falan. Ama şimdi yok yani. Sadece çocukla ilgilenip uyuyorum ve okula gidiyorum, çalışıyorum.
Peki en son ne zaman sinemaya gittiniz?
En son ne zaman sinemaya gittik? Çok güzel bir soru. Ahmet hocamızın doğum gününde <laughs> dedim ki artık <laughs> senesi olacak Aralık'ta.
Bayağı. <laughs> Uf.
En son o zaman anneme rica ettim. Dedim ki anne sen çocuğa 1-2 saat bak, biz gidelim sinemaya bari bir film izleyelim. En son o zaman gitmiştik. Ondan sonra da gitmedik.
Ondan sonra Netflix almaya karar verdik <laughs> arkadaşlar. Bu işin olacağı yok dedik yani.
Evet, yani hani öncesinde mesela şunu da yapıyorduk biz işte bir çocuklarıyla mesela bizimle birlikte olmayan ailelere falan diyorduk ki işte ya hani neden çocuklarıyla beraber hani biz de olalım falan. Sonra çocuğunuz olduktan sonra diyorsunuz ki arkadaşlar biz kendi kendimize gezelim çünkü bizim derdimiz bitmiyor, milleti boğmayalım.
Evet, insanları boğmayalım diye düşünüyoruz o konuda.
Evet, bu şekilde düşünmeye başladık çünkü hani bizim derdimiz hiç bitmiyor gerçekten yani yok.
Ya bir çıkıyorsun evden hakikaten anne tuvalet, anne tuvalet, anne tuvalet.
<laughs> Yani bir kafeye gidiyorsun, yanında oturmuyor mesela. Hani sohbet edeceksin, çocuk yanında oturmak istemiyor, kalkıp gezmek istiyor.
Evet.
Yani tuvaleti geliyor, yemek yiyor, her tarafı batırıyor, masanın üzerinde geziyor, oradaki şekerlikler, kül tabakları falan filan hepsi yerlere geçmeye başlıyor falan.
Ya biz kendimiz olunca, hani kendi içimizde olunca kendi içimizden sıkıntı yaşamıyoruz.
Hı hı.
Alıştık zaten.
Evet,
Bizim çocuğumuz zaten. Ama işte hani yanımızda bir insanlar olunca rahatsızlık vermek hoşumuza gitmiyor yani.
evet.
Durum bundan ibaret. Yani güzel açıklayabildim mi İlknur Hocam?
<laughs> Evet, gayet güzel açıkladın. <laughs> Buradan hepinizi çok seviyoruz.
Peki
Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Biz kendimiz çekindiğimiz için böyle yapıyoruz.
sayın akrabalarımız diyorsun. Peki seni dinleyen bekarlara ve anne adaylarına tavsiyen nedir?
Hı.
Yani bekarlara ve yeni evlenmiş, henüz çocuğu olmayan annelerimize, anne adaylarımıza ne tavsiyelerin var?
Yani psikolojik olarak Olunması gerekiyor diye düşünüyorum ama yani çok da anne olduktan sonra zaten ister istemez hazır oluyorsunuz arkadaşlar. Bir bakıyorsunuz elinizde küçücük bir canlı ve buna sizin bakmanız gerekiyor. Mecbur bakıyorsunuz. Zaten hani Allah tarafından bu da bir yandan da veriliyor yani size. O yumuşaklık, o çocuğa dokunma hissi falan. Çok güzel bir duygu olduğunu düşünüyorum. Yani hani bunu birkaç defa arkadaşlarla konuşurken de söyledim. Yani hani anne olduktan sonra fark ediyorsunuz ki sizin hal ve hareketleriniz de değişiyor. Daha yumuşak olmaya başlıyorsunuz. Daha anlayışlı olmaya başlıyorsunuz. Mesela ben öncesinde hani öğretmenlik yaparken falan da öğrencilere karşı birazcık daha hani böyle otoriter davranıyordum. Ama anne olduktan sonra bu birazcık daha kırılmaya başlıyor. Hani onları da anlamaya, onlara daha fazla hani kendi çocuğunuz gibi görmeye başlıyorsunuz açıkçası. Yani çok güzel bir duygu olduğunu düşünüyorum. O yüzden eğer ki böyle bir planınız varsa, böyle bir isteğiniz varsa bence çok da beklenilmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet, eklemenizi istediğiniz başka şeyler var mı Sayın İlknur Hocam?
Başka bir şey yok. Yani <laughs> her şeyden bahsettim herhalde.
Öğretmen arkadaşlarımız hep istemişti bu videonun gelmesini. Biraz geç oldu ama geç olsun geç olmasın diyelim.
Evet. Sonunda geldi. <laughs> Anca çocuğu uyutup kameraların karşısına geçebildik arkadaşlar.
<laughs> Aynen öyle. Bazen katılamıyor İlknur hocanız biliyorsunuz.
Evet.
Çocuk sebebiyle bazı videolarımızda bulunamıyor. Bu da annelik öğretmenliğin bir yan tesiri herhalde.
Evet, yani güzel, öğretmenlik de çok güzel. Yani benim hayalimdeki meslekti. En çok istediğim iki şeyi yapıyorum diyebilirim. Yani hani hem annelik hem öğretmenlik gayet güzel.
<laughs> Vay, çok güzel bak bu.
İkisi de çok güzel. Yani siz de istiyorsanız tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Peki herkes olsun mu anne?
Herkes olsun mu anne?
Herkese tavsiye ediyorsun herhalde, değil mi?
Evet, yani en büyük kriteri, yani çocuğu bazen televizyonda görüyorum ya hani diyorlar ki işte 3 günlük çocuğu sokağa bıraktılar falan, hani bir onlara diyorum ki bunlar nasıl anne diye.
<laughs> Vay, çok güzel cevap da. Lan dedim bu soruya nasıl cevap verecek acaba? Helal olsun sana. <laughs>
<laughs> Yani hani bir onlar hani diyorum ki bunlar nasıl anne, onun haricinde herkese tavsiye ediyorum. Çünkü hani herkes bence elinden en güzel şekilde ama kendince doğrusunu yaptığını düşünüyorum. Hani belki bana göre yanlış olabilir, ona göre yanlış olabilir ama kendince herkesin çocuğuna en doğrusunu uyguladığını düşünüyorum. Bazı farklılıklar olabilir. Herkesin kendi doğrusu. Bu benim çocuğum, ben bu şekilde büyütüyorum. Sen kendi çocuğunu istediğin gibi büyütebilirsin. Yani kalkıp da etraftan söylenen, biz mesela dışarı çıkıyorduk. Bize diyorlardı ki bu kadar küçük çocuğu neden hasta edeceksin, niye dışarı çıkarttın?
Evet.
Ama biz gezmekten vazgeçmedik ve hiç de hasta olmadı benim çocuğum. Yani hani birkaç defa hastalık geçirdi, onun haricinde hasta olmadı.
Evet. Direnci daha kuvvetleniyor yani.
Yani direnci daha kuvvetliydi.
Ya gerekli önlemleri alıp çıkardıktan sonra bence hiçbir sıkıntı yok. Biz kaç günlükken gezmeye gitmiştik Tekirdağ'a?
Evet, yani kaç günlüktü? 30 günlüktü.
10.
10 günlüktü de AVM'ye gitmiştik, yani bayram gelecekti.
Evet, tabii o zaman pandemi yoktu bu arada.
<laughs> Evet.
Yani 10 günlükte AVM'ye gitmiştik.
Hı hı.
Pandemi yoktu. İşte bayram gelmişti falan filan. Hani onun için gitmemiz gerekiyordu. Ama yani hani kalkıp da senin doğrun sana güzelse sen de çocuğunu evinde büyütmek istiyorsan ve dışarı çıkartmak istemiyorsan etraftan söylenenlere ben de çok da aldırış etmemek lazım diye düşünüyorum. Çünkü her anne kendi çocuğunun en güzelini, <laughs> en doğrusunu düşünür diye düşünüyorum.
Uhu, teşekkür ediyoruz. Evet İlknur Hocam, çok teşekkürler bizi bilgilendirdiğiniz için. Görüşmek üzere. Bize bay bay yapar mısınız?
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Bay bay.